Herkese merhaba. Antalya Evrenseki mevkisindeyim. Side'de ADALYA Resort Spa Oteli'ndeyim. iki bin dokuz yılında yapılmış bir tesis. Fakat daha sonra iki bin on sekiz yılında revize olan bir tesis. Bakalım bakalım bizi neler bekliyor. Girişi gayet geniş. Resepsiyon girişi. Kapıda, kapıdan girdiğimizde büyük bir lobi bizi bekliyor. Daha çok kahverengi tonları kullanılmış ama çok geniş bir lobi. Sol taraf, sağ tarafta büyük bir resepsiyon mevcut. Resepsiyon gerçekten çok büyük. Ve lobide şöyle yürüyorum. Çok güzel çini desenleri var tavanlarda. Ve hala lobiden geçiyoruz. Kapalı alan ciddi büyük bir metrekare. Tesisin tamamı on üç bin metrekare. Denize sıfır bir tesis. Yavaşça lobi terasa çıkıyoruz. Yeşillikleri çok güzel. Ağaçlar. Şöyle bir üstten bir görünüş alalım. İki tane açık havuz var. Kış dönemi içinde kapalı havuzu mevcut, ısıtmalı. Mayıs ayında kış döneminin havuzu kapatılıyormuş. Bakın havuz kenarında çok güzel pavilyonlar var. Lobiden sahile doğru ve havuzlara doğru alt kata inen bir kısımdan şimdi merdivenlerden iniyorum. Çok merdiveni olan bir yer değil. Dümdüz karşıya baktığımızda havuz ve plajların yolunu görüyoruz. Sol tarafta ana restoranın girişi var. Market gibi. Misafirlerin ihtiyaçlarına karşı fotoğraf kısmı var. Öğleden sonra pastane olarak kullanılan kısım. Yanda gene küçük küçük dükkanlar mevcut. Takıcı, çantacı.
Balayı misafirlerine çok iyi bir şekilde hitap edeceğini düşünüyorum. Tesis ağır bir tesis. Pandemi kurallarına uyuluyor. Her yerde uyarılar var. Çok güzel bir optikçi. Şimdi yavaş yavaş havuz ve sahile doğru yürüyelim. Çıktığımız gibi bizi çok güzel yeşillik, ağaçlar bekliyor arkadaşlar. Sağ tarafta çocukların kayması için. Evet.
Я тебе разве разрешала купаться?
Gördüğünüz gibi çok şekilli bir havuz. Havuzun ortasında bir köprü var ve devam ediyor. Havuzun devamı bu tarafta. Bayağı bir şezlonglar mevcut. Şimdi şöyle bir köprüden geçelim bakalım. Köprünün üzerinden. ADALYA Resort Spa Oteli'ni geziyoruz. Tesiste üç tane alakart var. Çocuk kulübü var. dört on iki yaş için. Belirli saatler aralığında. Fakat bebek bakımı yok. Evet, şimdi plaja inen kısma indik. Normalde bir yürüme yolu var. Gene yeşilliklerin arasında, ağaçların arasında bayağı eski ağaçlar. Plaja doğru yol alıyorum. Deniz görünüyor. Biraz yürüme mesafesi var. Sol tarafım yeşillikler.
Sağ tarafında da yeşillikler ve arkasında kumsal, kumsalın önünde bir deniz olarak devam ediyor. Bakın kumsalda da çocuklar için küçük de olsa bir salıncak ve kaydırak mevcut. Şimdi plaja doğru geldik. Plaj girişi. Tesis kol bandı veriyor. Kol bandıyla burada misafirlerin ayrımı yapılıyor. Dışarıdan girişler engellensin diye. Şezlongların olduğu kumsal gerçekten alanı çok büyük. Bakın yavaşça çekiyorum. Plajın uzunluğu yüz metre. Plaj sığ arkadaşlar. Bu otelimizin de sonuna geldik. Bir dahaki tanıtımımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.